Nasıl bu hale geldik? Nasıl yıkıldık Cihan İmparatorluğundan küçük Türkiye haline nasıl geriledik? Efendiler, yalnız cami cemaati sağlam olsaydı yirmi dört saatte bu ülkeye şeriat gelirdi. İslam'ın izzeti çiğnenirken onu vikaye edecek, müdafaa edecek, galip getirecek miktarda İslam adına çalışanlar yoksa ticaretleriniz helal ve meşru olmaz. Senin ticaretinin değeri İslam'ın bekası içinde bir mana ifade eder. İslam çiğnenirken dünya menfaati peşinde koşman caiz olmaz. İslam'ın galebesinden sonra o ancak meşru olur. Ticaretini eğer İslam'ın galebesine bir vasıta kılmazsan, yaptığın o meşru iş velev şer'i kaidelere riayet etsen de en azından ahmaklık, belki de ihanet olur. Kafi derecede İslam'ı bildiğini, İslam'ı dava eden adamların bile bilmediğini görüyoruz. Neydik, ne olduk? Nasıl yıkıldık? Nasıl eski azamet ve ihtişamımıza dönebiliriz? Nasıl yeniden ve, ha- ve hakkıyla Müslüman olabiliriz? Bu milletin Müslümanlık dava edenlerinin çoğunun da muamelatta Müslüman olmadığını tatbikatta hep görürüz. Hepimiz Allah'ın cihad etmemiz hususundaki emrine muhatabız.